Merhaba sevgili Yay burcu arkadaşlarım, yükselen ya da Ay burcu, Güneş burcu, Yay olan sevgili harika yaylar. 12-18 Nisan haftasını yorumlayacağız. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Tekrar bir karıştırmak istedim. Bu arada videolarımı beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Sizleri çok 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 seviyorum. Lütfen bu videomu da beğenin, olur mu? Bakalım şimdi haftamız nasıl geçecek? Bu iki kart birden geldi. Pekala. Önce bu, sonra bu geldi. Şimdi öncelikle dengede kalmanız gereken bir hafta bu hafta. Belki de dengenizi, yani geçen hafta belki de dengenizi bozacak bazı olaylar yaşadınız. Belki adalet duygunuz sarsıldı, belki haksızlığa uğradınız. Böyle bir kendinizle ilgili temelden belki de sarsıldığınız bir olay yaşadınız. Ama arkadaşlar bu hafta belki haftanın ilk yarısı bu konuyla ilgili bayağı bir üzülebilirsiniz. Ama geçmiş, bitmiş, gitmiş bir konu bu. Bir dişil enerjinin yardımıyla bu konuyu aşacaksınız. Özellikle kendi içinize dönmenizi, kendinizi daha güçlü kılmanızı, biraz da özgürlüğünüzü elinizden bırakmamanızı şiddetle tavsiye eden bir kart geldi. Aynı zamanda lütfen hayal gücünüzü, burada bu yaşadığınız dünyevi sıkıntıyı hayal gücünüzü törpüleyerek vermeyin. Tam tersi hayal gücünüzü daha da sıkılaştırın, daha da sağlamlaştırın. Sizi bu sıkıntıdan çıkaracak şey hayal gücünüz olacak arkadaşlar. Özellikle kendi içinize döndüğünüz her an olacak. Evet, baş melek Uriel de geldi. Baş melek Uriel 7. yani kök çakramızı temsil eder. Mümkünse bu hafta olabildiğince, şimdi bu da dengedir ama aynı zamanda fiziksel kişiliğimizi de dengelemek, topraklanmak demektir. Mümkünse bol bol topraklanın bu hafta. Çıkarın ayakkabıları, çorapları, basın toprağa, kuma basın. Yürüyün, bol bol yürüyün, yani temas edin toprakla. Mümkünse bütün bir hafta kırmızı iç çamaşırı giyin, kırmızı çorap giyin. Daha havalar o kadar ısınmadı, hala çorap giyebilirsiniz. Bu hafta özellikle cinsel organlarınızla ilgili sağlıksal konulara, mikrop kapma konularına çok dikkat edin. Kansızlığa çok dikkat edin. Bol bol kırmızı sebze ve meyve yemeye çalışın. Çilek çıktı zannediyorum artık. Mümkünse çileğinizi mutlaka yiyin arkadaşlar. Şimdi Başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi uzaklaşmak kartı, evet bir şeylerden belki de uzaklaşmak istiyorsunuz ama tam tersi uzaklaşmak yerine o ya yeter artık bunu istemiyorum dediğiniz şeyin tam da karşısına dikilmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Tam da karşısına dikilip gerçeği, doğruyu gösterip ben sana karşı şunları şunları hissediyorum veya bir olaydır bu. Ben bu olayda şunları şunları yapacağım. İstediği kadar karşıma gelsin. Ben gerçeklerle onun karşısında durmaya hazırım diyeceğiniz bir kuvvette olacaksınız bu hafta. Peki melek kartlarım ne diyor? Su dörtlüsü geldi. Kaçırılan bir fırsat olabilir. Belki biraz hoşnutsuz ve sıkıntı içinde olabilirsin. Lütfen gözlerini fırsatlara aç diyor. Bakın burada söylemiştim zaten en başında. Belki bir adaletsizlik, belki bir kaçırılan fırsat, bununla ilgili bir sıkıntı fakat çok daha iyisi gelecek. Lütfen gözlerini fırsatlara aç diyor sevgili melek kartlarım. Dinlediğin için çok teşekkür ederim arkadaşım. Haftaya görüşürüz.